Sen nereye bakıyorsun oğlum öyle deve kuşu gibi?
Çevreyi analiz ediyorum baba.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ya baba rica edeceğim, çalışırken beni rahatsız etme. Bir an önce salonun krokisini çıkarmam ve yalnız ve güzel bayanların hangi bölgelerde oturduklarını saptamam lazım.
Ee?
Yardım etmemi ister misiniz Belgin Hanım?
Cem korkutuyorsun oğlum sen beni.
Baba anlamadığın işlere karışma. Böyle şahane ortamlarda çok stratejik
Memoli ne konuşuyorsunuz fısır fısır?
Bir dakika.
olmalısın oğlum.
Ee?
Mesela dans müziği başladıktan sonraki ilk yirmi saniye çok önemli. Hayati önem taşıyor oğlum.
Yapma ya.
Tabii. Müziği duyduğun an herkesten önce davranıp kızların yanına uçman lazım.
Onu da yakmayacaksın inşallah Rambo.
Niye, evlenme teklif etmek için mi?
Dansa kaldırmak için baba ya.
Ee?
Bir olmazsa diğeri, o da olmazsa onun yanındaki. Arı gibi çiçekten çiçeğe konacaksın baba.
Ne yapıyor bu abla?
Hiç boş durmayacaksın.
Ne yapıyorsun be?
Birkaç saniyelik gecikme her şeyin sonu olabilir. Bütün kızları kaparlar, sen de elinde gazozla sandalyenin üzerinde sap gibi sabaha kadar oturup kalırsın, tamam mı?
Oğlum sen öyle bir sapıksın ki. Yani öyle bir sapıksın ki anlatırken bile ateşin çıkıyor. Şu hale bak, su iç biraz, su. İç suyu iç.
Kemal Bey, galiba biraz erken oturduk buraya. Acele ettik gibi geliyor.
Nasıl efendim?
Baksanıza daha hiç kimse yok. İlk biz gelip oturduk.
E, yavaş yavaş geliyorlar.
Keşke ön salonda bekleseydik, daha iyi olurdu.
Yok abla yok. Orada kameralar var. Rambo'yu tutamazdık sonra.
Hayrola köylü kızı, sen bugün atmadın kendini kameraların önüne. Memoli'nin nişanlısıyım diye.
Gerek yok ki artık.
Niyeymiş o?
Herkes nişanlı olduğumuzu biliyor da ondan.
Hazır kameralar buradayken ablacığım izninizle ben de bir açıklama yapmak istiyorum. Berk, neydi oğlum senin soyadın?
Ne yapacaksın abi? Abla ne diyor bu ya?
Yarın Güzin ablalar Zeynep'i istemeye gelirler artık.
Aa!
Saçmalama Memoli.
Niye? Niye Zeyno yapınca saçmalamak olmuyor da ben yapınca mı saçmalamak oluyor? Bırak beni Cem.
Otur şuraya otur.
Memoli çabuk otur yerine.
Ama şef.
Otur yerine diyorum, bu bir emirdir.
Baş üstüne şef. Sen de çek elini. Sen şefe dua et.
Manyak mısın oğlum? Vali bakıyor.
Kesin dedim, kesin dedim. Oğuz neredeyse gelir.
Ne yapıyorsun ya?
Birbirinizi yiyip yine beni rezil etmeyin adama.
Oğuz kim efendim?
Ne o öyle? İçişleri Bakanı Belgin Hanım, Oğuz Koloğlu.
Öyle mi? Demek Bakan Bey de geliyorlar bu akşam.
Ha.
Önce çok işim var dedi ilk başta ama ben ısrar edince kıramadı tabii beni.
Nasıl ısrar edince?
Bakanla şef çok eski arkadaşlardır abla. Su sızmaz aralarından.
Ha ne güzel.
Çok severim kerate, elimde büyüdü sayılır. İlkokuldan sonra Oğuz'la aynı okulda, aynı yatılı okulda okuduk, sınıf arkadaşıydık.
Çok ilginç.
Tam altı sene çocukluğumuzla, gençliğimizle hep birlikte geçti.
Güzel.
Zeynep, çantamı uzatır mısın lütfen?
Abla.
Ne kadar güzel günlerdi onlar. Anılarla dolu altı yıl.
Şimdi yine güreş takımındaki şeyleri anlatmaya başlayacak Cem.
Hı hı.
İkinci sınıftan sonra Oğuz'la birlikte okulun güreş takımına katıldık.
Demedim mi?
Evet, sürüyle madalyalar kazandık.
Evet yani kendi komiserim diye demiyorum.
Kim bilir be... E,
Bizim şef nice süper kahramana taş çıkartacak özelliklere sahiptir.
Öyle mi? Nasıl oluyor o?
Ayrıca bizim şef için ormanda on kaplan gücündedir derler.
ya ya ne? Ama en iyi yaptığım şey tangodur, biliyor musunuz Belgin Hanım?
Ne?
Hatırlıyor musun o gün ne çok eğlenmiştik ha? Seni binanın tepesinden baş aşağı sarkıttıkları anı hatırlıyorum. Nasıl bağırıyordun ha? <laughs> Nasıl bağırıyordun çocuk gibi? Yapmayın, tutun, bırakmayın beni, bırakmayın ne olur.
Tadını çıkar Gülsüm Hanım, tadını çıkar.
Hasan Ağa en çok senin kıçını tekmelemeyi severdi.
O günler artık geride kaldı Gülsüm Hanım. Hasan Ağa'nın kıçı çoktan eşek cennetini boyladı. Ama benim kıçım hala burada.
Abi ne oldu? Ne yapıyorlar? Abi bunlar bizimle kafa buluyor olmasınlar. Katır gibi gülüyor ikisi de.
Ne var biliyor musun Yusuf? Bazen keşke diyorum. Keşke ikisi de benimle kafa buluyor olsalar da parayı marayı her şeyi boş verip sadece zevk için ikisini de kendi ellerimle gebertsem. Ne güzel olurdu değil mi Yusuf?
Abi niye canını sıkıyorsun ki? Sevkiyatı bitirelim. Ondan sonra istediğini yaparsın. <laughs> Seni tutan mı var?
Ver şunu ver. Acaba ne yapıyorlar? Sen de uyuma! Hadi artık Rıza, hadi! Vur şu Gülsüm'ün ensesine, vur da dökülsün kelimeler ağzından. Sabrım kalmadı artık. Hiç sabrım kalmadı, hiç.
Abi istersen girelim içeri. Binelim kafalarına. Ha? Ne dersin?
Sen önden bir koş istersen Yusuf. Sağ bırakırlarsa seni biz de arkandan dalarız içeri ha? Ha Yusuf? Ha Yusuf? Ha Yusuf? Görmüyor musun oğlum? Minik bir ordu yığmışlar oraya. Kolay mı içeri girmek? Hı?
Yaşar.
Sen de duydun mu?
Ben bir şey duymadım oğlum. Oğlum yok bir şey ya, hadi gel.
Ben bir ses duydum ama.
Oğlum faredir be.
Kemirmesinler oğlum trilyonluk heykelleri.
Ya seninki de laf be abicim ya. Bin yıl yerin dibinde durdu, kemirmediler de şimdi mi kemirecekler? Hadi hadi yerimize. Oğlum hadi ya.
Gittiler ağam.
Gittiler ağam. Vallahi beni görecekler diye ödüm koptu ha. Hadi çıkalım buradan. Ya burada birbirinin aynı kravatlı neyin ayılar var burada ya. Bunlar ne bekliyor burada böyle?
Oğlum var ya, senin bazen kafan böyle bir duruyor. Yani muhtarın eşeğinden farkı kalmıyor. İbo, sen daha önce geldin mi buraya?
Tam altı yıl çalıştım ben burada.
Yapma ya.
Sonra aldı beni ağa buradan. Her yerini avcumun içi gibi bilirim buraları.
İyi o zaman. Hadi çabuk göster nasıl çıkacağımızı, gidelim.
Dur ya, hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Ya Erkan ya dellenme Allah aşkına ya. Baksana herifler ay gibi.
Bak oğlum, Gülsüm'le Kürşat'ın tekerine çomak sokacağız.
Ne?
İbo.
Buyur ağam.
Çok mu zordur lan bu kamyonu kullanmak?
Ne?
Yandık.
Allah, yemek de geldi en sonunda.
Ya yemek geldi. Bunlar nerede kaldı ya? Allah Allah.
Kızlara bakıyorlardı komiserim, kızlara.
Aa, yandım ben. Abla yandım ben.
Ne oldu canım yine?
ben Hiçbir şey hatırlamıyorum abla. Anlattığın hiçbir şey hatırlamıyorum.
Telaş etme Zeynep'ciğim. İçtekilerle bunu yiyeceksin. Dıştakilerle de balığı yiyeceksin.
Dıştakiler. Şef, bakan geliyormuş.
Oğuz mu geldi? Ah Belgin Hanımcığım, izninizle. Şimdi kapıda karşılamasam kırılır darılır. Onun için ben...
Pardon.
Siz sakın kıpırdamayın. Burada bekleyin, tamam mı?
Ne söylüyorsunuz Kemal Bey?
Lütfen. Hiçbir yere ayrılmayın, tamam mı? E, gidelim.
Tamam. Sayın seyirciler, tekrar sizlerle birlikteyiz. İçişleri Bakanı Oğuz Koloğlu az sonra Ve sizlere biz de canlı olarak bunu göstereceğiz, yayınlayacağız.
Sayın Bakan arkadaşımdır.
Sizlere daha önceki bültenlerimizde de belirttiğim gibi Sayın Bakan bu akşam üstün başarılarından dolayı yirmi güvenlik görevlisine ve ayrıca En yüksek not ortalamasıyla bitiren üç öğrenciyi üstün, üstün başarı plaketiyle onurlandırdı.
Geliyorlar. Sağ Hoş geldiniz efendim.
Bu arada Sayın Bakan şu anda salona giriş yaptı. Davetlilerle karşılaştı, davetlilerle konuştu. Çok renkli bir gece, büyük bir organizasyon ve buradan hissettiğimiz kadarıyla, gözlemlediğimiz kadarıyla gece oldukça renkli geçecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.